Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Gelişim.
Buradayım. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi Hasan, hadi.
Aferin çocuklar.
Yapabilirsin hadi.
Hadi çocuklar.
Aa,
Hadi.
savunmaya geri dönün.
Hadi Alperen, hadi.
Aa.
Ha?
Yakalayın şunu. Eyvah.
Hakan korkma. Aa.
Bravo.
Ay.
Harika hareketti.
Aa.
Bravo.
Ha.
Hakan bari bunu kurtar.
Harikasın Hakan.
Aferin sana. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Çok iyi numara.
Hadi Yusuf, hadi Yusuf.
Vay be, harekete bak.
Hadi.
Ne?
Yaşasın!
Gol!
Gol!
Gol! Evet,
Harika gol.
Evet.
harikasın Yusuf.
Hadi Enes, daha dikkatli olmalısın.
Hadi çocuklar. Aa.
Evet, çok iyi.
Aa.
Enes sakin ol Enes, Enes.
Ay.
Şş, sessiz olun, saklanın.
Neyse ki yakalanmadık.
Hı? Ali topu kaptı. Kaleye doğru ilerliyor.
Aferin sana.
Ali kaleciyle karşı karşıya.
Hadi.
Hadi Ali, hadi.
Vur gol olsun.
Ve vurdu, gol
Gol!
Aferin ya.
oldu.
Harika.
<laughs>
Hadi koş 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 koş. Oo, hareketlere bak.
Hadi at bu golü. Oo!
Ha?
Oho!
Ha?
Bunu nasıl yaptı?
Neler yaptı ya?
Aa!
Hmm.
Hasan attı, şampiyonluk geldi.
Ha? <laughs> Çok güzel futbol oynuyorsun Hasan. Şu yaptığın hareket... Aa, aa.
Bir de imza isteseydin.
Ne yapayım? Çok güzel bir hareketti.
O hareketi nereden öğrendin? Yoksa bizden gizli futbol antrenmanı mı yapıyorsun?
Gerek yok ki. Kendimi bildim bileli futbol oynuyorum.
Nasıl yani?
Benim babam iş insanı ama çocukken hayali sporcu olmakmış. Bu yüzden beni hep bir sporcu gibi yetiştirdi. Mesela her sabah koşuya çıkardık. Mutlaka haftada birkaç gün futbol oynardık. Babamla sadece spor yapardık ve ben hep eğlenirdim. Tabii babam her zaman ciddi ve disiplinliydi. Çünkü sporcu olmamı çok istiyordu. Bir gün futbol oynarken babama hep aynı şekilde gol atıyoruz. Çok sıkıcı dedim. Babam da bana bu maçta yaptığım hareketi gösterdi.
Ben de deneyeceğim. Oh, <laughs> şey, rüzgardan herhalde.
<laughs> Yaprak kımıldamıyor ki Ali. Yapamaman çok normal. Ben de ilk başlarda yapamıyordum. Denedikçe gelişiyorsun.
Ben yaparım.
Ha?
Ay.
O?
Oo, bu göründüğünden daha zormuş.
İkisi de şampiyonluğu vermek istemiyor. Değil mi Mete?
Kesinlikle. Bugüne kadar izlediğimiz en heyecanlı güreş müsabakası diyebiliriz. Final müsabakasında Yusuf var gücüyle Çağrı'yı düşürmeye çalışıyor. Çağrı yeniden kıpırdıyor. O da ne? Çağrı, Çağrı, Çağrı. Çağrı düştü. Yusuf bırakmıyor.
Çağrı gücü ve yasıltma kullanması sayesinde aradaki farkı beşe çıkardı. Durum sekiz üç. Ne diyorsun Mete? Koca Yusuf için bir umut var mı?
Sporda her zaman umut vardır. Daha çok süre var ama bildiğin gibi fark ona çıkarsa Çağrı kazanmış olacak. Yusuf oldukça başarılı bir sporcu. Asla onun rakibi olmak istemezdim. Kadir ve Burak'ı kolaylıkla yenmişti. Ancak Çağrı'nın da zorlandığı her halinden belli.
İkisi de doğru anı bekliyor. Ha?
Ha?
Ah!
Oh!
Çağrı bu zamana kadar kimsenin yapamadığı bir hareketle üç puan kazanıyor. Güreşin şampiyonu Çağrı. Yasıltma mı?
Sarma hareketini kullanarak rakibini çevirmeye yasıltma deniyor.
<laughs> Tebrik ederim. Güzel müsabakaydı.
Evet, benim için de öyle.
<laughs> Şimdi sıra bende. <laughs> Ha? Merak etme, sözümü tutacağım.
iki yüz metre finaliyle karşınızdayız. Ali mi, Alperen mi? Yarı finalde Hasan ve Sinan'ı eleyerek finale geldiler.
Alperen yüz metreden sonra iki yüz metreyi de kazanmanın peşinde.
Yarış başlıyor. İkisi de iyi bir çıkış yaptı.
Hadi Ali.
Ali de buna izin vermek istemiyor.
Hadi hadi daha hızlı.
Göster kendini Ali.
Hadi Ali, bu yarış senin.
Başa başlar. Sona yaklaştılar.
Kimin kazandığını göremedik. Kendileri de bilmiyor. Her şey foto finişle belli olacak.
Bu inanılmaz.
Hı? Hı.
Evet.
Ve iki yüz metrede şampiyon Ali!
Evet, yaşasın.
Hey hey hey!
Ha?
<laughs> Yarışa hazırız değil mi?
Hı? Hmm, oh. Düdük çaldı ve yarış başladı. Kürekler şampiyonluk için çekiliyor. Bir kere başardınız, yine başaracaksınız. Yaşar Doğu son sürat ilerliyor. Koca Yusuf'un hızlanması gerek. Hadi Koca Yusuf.
Hadi çocuklar hadi. İşte böyle. Şampiyonluk geliyor.
Koca Yusuf'tan mükemmel bir atak geliyor. Ancak bitiş çizgisi Yaşar Doğu için çok yakın. Nefesler tutuldu.
O? Ha? Hey!
Başardık.
Yaşasın! Kazandık!
<laughs>
Hı?
Çok güzel bir yarıştı. Hepinizi tebrik ediyorum. Koca Yusuf'un otuz bir puanı var. Yaşar Doğu yirmi üç, Naim Süleymanoğlu on iki, Ruhi Sarıalp üç puanda. Bu da demek oluyor ki turnuvayı kimin kazanacağını bayrak yarışı belirleyecek. Kazanan on puan alacak. Şimdi güzelce dinlenin. Yarın büyük gün.
Bayrak yarışını kazanmaktan başka çaremiz yok.
Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.